Hocam merhabalar, adım Melih, soyadım Çalışkan. Okul numaram 190 706 029, Elektronik Teknolojisi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu videomda Arduino ile LED yakma devresinin kodunu anlatacağım. İlk başta giriş terimi olan input kısmına okul numaramın son hanesini yazdım. Daha sonra çıkış terimi olan output kısmına ise TC kimlik numaramın son hanesini yazdım. Daha sonra loop döngüsü ile butonun giriş bağlantısını yazdım. Sonra while döngüsü ile butonu devremize enerji gelmesini sağladım. For ile de LED'imizin 11 defa yanıp sönme işlemini gerçekleştirmesini sağladım. Daha sonra digital write ve delay komutu ile LED'imizin 500 milisaniyede yanıp sönmesini sağladık. En sonunda bu işlemleri yaptıktan sonra kodumuzu Arduino'ya yüklediğimizde devremiz çalışmaktadır.